Şimdi güzellik sektörü mesela. Son günlerin en çok kazandıran sektörü güzellik sektörü. Güzellik sektörüne yatırım yaptığınızda ya da soba sattığınızda Avrupa'da bir enerji krizi var. Soba işine girdiğinizde ister elektrikli soba olsun, ister normal sobalar olsun. Çünkü Avrupa'nın köylerine Türkiye gerçek anlamda ihtiyaç ediyor. Onun dışında gıda sektöründe iklim krizinin ve enerji krizi sebebiyle gıda sektöründe çok ciddi bir talep olacağı aşikar. Ve biz ülke olarak yine gıdada ister paketleme yapalım, ister üretim yapalım, sektörel avantajlarımız var. Şimdi bunlar sektörel fırsatlar. Ne yaşıyorsak yaşadığımız döneme göre sektörel fırsatları değerlendirip yatırımcı olmamız gerekiyor. Bu birinci konu. Bir de sektöre karar verdikten sonra, yani tarımsal destek alacağım ya da küçük bir şirket kuracağım ya da imalata gireceğim gibi şeyleriniz varsa o zaman destek modelleri KOSGEB'den başlıyor, bakanlık desteklerine, ajans desteklerine, Avrupa İmar Kalkınma Bankası'na ve çok çeşitli kanallara kadar gidiyor. Şimdi bu desteklerde mutlaka şirket kuruluşu için 10 bin lira para var. Şirketi kurmanın dışında kadınların pozitif ayrımcılıkları var. Kadınlar daha fazla destek alıyorlar. Gençler daha fazla destek alıyorlar. Eleman alıyorsanız, nitelikli üniversite mezunu eleman alıyorsunuz, 50 bin lira, kimi zaman 100 bin lira devlet desteği var. Bu desteklerde bize şöyle bir inanç var, bize çıkmaz gibi bir algı söz konusu. Halbuki bize çıkmaz diye bir şey yok. Projeniz güzelse, işiniz iyiyse size de çıkar.